Selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Habibe ablanın mutfağına arkadaşlar. Gene Habibe ablanız mutfakta ne yapacak? Bugün yine bir yemek koyacak tabii ki. Ne koyacak? Tencere koyduk. Çok şükür. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Ben yemeğime başlayayım. Bugün ne yemek yapacağım ama arkadaşlarım sonuna kadar izlemeye devam edin. Hemen açıyorsunuz, bir bakıyorsunuz geri kapatıyor. Ama sonunda ne yapmışım, ne etmişim, döküyor mu, <laughs> saçıyor mu bir bakın o zaman ya. Sonuna kadar izleyin arkadaşlarım. Bismillahirrahmanirrahim. Ben yağımı koyayım, başlayayım yemeğimi yapmaya. Ondan sonra devam edelim arkadaşlarım. Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah. Allah iyilik versin. Herkese sağlık, sıhhat versin. Önemli olan sağlık arkadaşlar. Vallahi 2 gündür ki hastaydım. Dünyadan haberim yok. Gözümü açamadım hastalıktan. Ya bugün iyi kötü kalktım çok şükür. Biberimi, soğanımı doğradım arkadaşlar. Tabii ki size zorluk çekmeyeyim diye önceden doğradım. Bunları başkası doğramadı, ben doğradım. Ondan sonra <laughs> sonra demek ki soğanları kim doğradı demeyin. Gözümü yana yana ben doğradım. Vallahi hala gözlerim yanıyor. Neyse arkadaşlarım, şaka bir tarafa. Soğanımızı Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, soğanımızı koyduk. Yeter. Şöyle toplayayım şöyle. Bir mısır haşlamıştım. Sıvıydı, kaynattı. Anam bu da nasıl kurumuş. Onu içeride de dolaba koyalım. Salçayı tıkadım.
Salçamı şişelere boşalttım. Fazla gelince bardağa koydum harcarım diye. Biraz yansın. Evet, domatesimi de koyayım arkadaşlar. Onu da rendelemiştim domatesimi. Doğramadım. Kabuğu çok kalındı. Rendeledim. Evet, salçayı da koyak karışsın. Evet arkadaşlar, kabağımı yıkadım, doğrayayım. Güzelce onu da koyacağım. Ay. Şöyle dursun. Altını biraz kısayım. Pişsin biraz.
Evet arkadaşlar, benim pirincim yoktu. Bulgur koyacağım arkadaşlar. Pirincim bitmiş, baktım pirinç yok. Mecbur bulgur koyacağım. Bulgur da pirincin görevini yapıyor yani. Varsa bir pirinç de koyabilirsiniz. Benim pirincim yoktu, bulgur koyuyorum. Şöyle üstüne şöylece pirinç koyacağım arkadaşlar. Evet. Biraz da böyle pirincden dursun. Daha suyunu koymadım. Ben şu kablarımı çıkartayım, yıkayayım. Şimdi bir karıştırayım. Ha, tuzunu da koyacağım. Arkadaşlar, evet. Sıcak su koyacağım arkadaşlar. Suyumu ısıtmıştım. Sıcak suyumu koyun. Yani yüzüne çıkana kadar. Görüküyor mu? Görüküyor işte bak ya. Evet. Az daha koyayım. Var zaten. Yeter o sudan. Şimdi arkadaşlarım. Tamam. Kim o? Kim o? Ha, tamam. Teşekkür ederim, iyiyim. Sağ ol canım benim, sağ ol.
Zil çaldık, ona gittim. Evet arkadaşlar, şimdi şey merdivenci gelmiş. Kapıyı evde şey merdivenleri siliyordu. Şunu biraz kısayım. Buna dereotu doğruyorum arkadaşlar. Bu kabak yemeğine dereotu bunun tadını getirir. Başka bir şey getirmez arkadaşlarım. Bunu yani kabak yemeği neyini yaparsan yap illa ki dereotu doğranacak. Doğrarız yani. Evet. Dur, karıştırmayacağım. Ağzını kapatayım. Bu pişsin arkadaşlar. Pişti mi görüşürüz. Evet arkadaşlar. Yemeğim pişene kadar ben de mutfağımı temizledim. Bunların böyle berbatıdı. Vallahi temizledim. Evet. Masamın üstünü temizledim. Kaplarımı yıkadım. Azdı bulaşıklarım. Elimde yıkadım şunları. Şimdi yemeğim pişti. Size de yemeğimi bir göstereyim arkadaşlarım. Canlarım benim. Evet, şöyle döndüreyim. Tabii ki. Uf. Sizinle beraber. Bakın. Evet arkadaşlar. Yemeğimiz şu an pişti. Yani ne tez pişti değil mi? Tabii kapatıyorum, açıyorum. Bir şuraya kadar bulaşıklarımı temizledim, buralarımı <laughs> temizledim. Evet canlar yani. Şöyle kısayım altını da. Yemeğimi de size şimdi göstereyim. Evet. Görüyor musunuz? Yemeğimiz böyle pişti. Bir kaşık alayım. Evet arkadaşlar. Yemeğimiz bu kadar. Ama sıcak yemeyeceğim. <laughs> Çok sıcak. Bunun yanına şimdi bir cacık yaparım. Bir de dolapta üzüm var. O üzümü korum. Görüyorsunuz değil mi? Evet, yemeğimiz hazır. Şimdi birazdan buraya güneş vuracak ya, o yüzden ben yemeğimi erken yaptım ki güneşi yemeyeyim diye. <laughs> Evet arkadaşlarım. Benden bugünlük bu kadar olsun arkadaşlarım. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlarım. Videolarımızı sonuna kadar izleyin. Habibe ablayı izlemeye devam edin. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım arkadaşlarım. Abonelerimiz çok düşük, beğenilerimiz düşük. Yorum yapmıyorsunuz, yorumlarım düşük. Biraz yorum da yapın ya. Görüyor musunuz beni? <laughs> Ah, evet. Benden bu kadar olsun ya. Vallahi benden bu kadar olsun. Yemeğim de pişti. Altını kapatmam gerekiyor. Çok güzel pişti ama. Vallahi çok güzel pişti. Öf. Yemeğim pişene kadar da ben de mutfağımı temizledim. O yüzden yemeğim pişsin. Şimdi bir süpürge işim kaldı. Makinemi boşalttım, bulaşıklarımı yıkadım, tezgahımı temizledim, masayı temizledim. Makineyi de boşalttım ya, makineyi boşalttım ya sanıyorum ki hep iş bitti sanıyorum. <laughs> En fazla benim zoruma giden makineyi boşaltmak, makineyi doldurmak. O yüzden işe başlamadan mutfaktan başlarım işe. Mutfağımı temizledim miydi sanıyorum ki bütün işler bitti sanıyorum. Yani en zoruma giden mutfak çünkü çok sıcak oluyor mutfak. O yüzden mutfakta şey yapamıyorum arkadaşlar. Neyse tekrardan göstereyim. Öpüyorum, kendinize iyi bakın. Bu kabak yemeği arkadaşlar, bilmiyorum siz biliyor musunuz? Yani ben içine pirincim yoktu. Bulgur koydum. Tabii ki her şeyle olur. Bulgur koyun ya. Bulgur da pirincin kardeşi. Onu göreceğim vazifeyi o da görüyor. Öpüyorum, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.